Arkadaşlar davalar kısaca şunları bilin. Tespit davası, men davası, düzeltme davası, tazminat davası. Burada kusur şartı aranan dava tazminat davasıdır. Mesleki birlikler ve tüketici dernekleri açamazlar. Zarar gören kişi açar. Dolayısıyla mesleki birlikler ve tüketici dernekleri ortadaki bir haksız rekabet fiilinden kendileri zarar görmedikleri için, üyeleri zarar gördüğü ya da müşteriler zarar gördüğü için ya da işte vatandaş zarar gördüğü için tüketici dernekleri açısından söylüyorum. Haksız rekabet davalarını açabilirler ama kendileri zarar görmedikleri için tazminat davası açamazlar. Gelirse bunu sorarlar. Tüketici dernekleri ve mesleki birlikler tazminat davası açamaz. Ve yine tazminat davası ile ilgili sorulacak şey kusur şartı aranan dava hangisidir? Tazminat davası. Men davası ile ilgili KPSS'de sordular. Hani başka bir şey de sormazlar orada eğer gelirse. Zaman aşımına uğramaz çünkü sürekli devam eden bir haksız rekabet fiili var. Zaman aşımı kesildiği için zaman aşımına uğrama durumu yok. Men davası ve düzeltme davası ile ilgili de şunu bilin. Men davası ve düzeltme davasında verilen karar, mahkemenin verdiği karar, verdiği hüküm, ürünü kişisel ihtiyacı için elinde bulunduranlara uygulanmaz. Bunun dışında güzel yaşa, her ne amaçla, her ne sebeple eline geçmiş olursa olsun, kişisel ihtiyaç dışında elinde bulunan kişilere mahkeme hükmünü, yani ticari bir beklentiyle elinde tutan kişilere mahkemenin hükmü uygulanır ama kişisel ihtiyacı için alanlara uygulanmaz. Bir de davalarla ilgili hani kimler açar kimler açmaz meselesinde de müşterilerde sıkıntı var arkadaşlar. Müşterilerle ilgili şunu bilin. Eski düzenlemede yani 6102 sayılı kanundan önce fiilen zarar gören müşteriler dava açabilir diyordu. Ama yeni kanun, yani hali hazırda yürürlükteki kanunumuz 6102 sayılı kanun, fiilen zarar gören ya da zarar görme tehlikesi altında olan müşteriler dava açabilir. Müşteriler koşulları varsa bütün haksız rekabet davalarını açabilirler. Ancak düzeltme davasında ya da eski hale iade davasında malların ve araçların toplanmasını isteyebilir, imhasını isteyemez.
Müşteriler düzeltme davası ya da eski hale iade davasında malların ve araçların toplanmasını isteyebilir ama imhasını isteyemez. Onu unutmayın. Onun dışında davalılarla ilgili de şu detay önemlidir. Sordular bunu adli hakimlikte. İstihdam edene dava açılır mı açılmaz mı? Mesela işçi haksız rekabette bulundu. İşçi haksız rekabet fiilini işlemişse biz işverene de haksız rekabet davalarını açabiliyoruz. Yani işçiye zaten açacağız, işverenine de açabiliriz. Ama işverenine tazminat açamıyoruz. Çünkü tazminat kusur aranan bir dava. Kusur kimdeyse onu açıyoruz. Ha, işveren de kusurluysa işverene de tazminat davası açılır diyoruz.
Adam çalıştırana tazminat davası açılmıyordu galiba, değil mi hocam?
Ama durum şu, kusuru yoksa açmıyoruz ama kusuru varsa sorunun kurgusuna göre cevaplıyoruz onu. Mesela soru kurgusu da adli hakimlikte sormuş, diyor ki işveren diyor işçinin işte yaptığı fiili bilmiyorsa, haberi yoksa, haksız rekabette bulunduğundan haberdar değilse dolayısıyla kusuru yoktur. Ona tazminat açamıyoruz. Ama soru kurgusu bize şunu derse, işte işveren işçiye verdi gazı, biliyordu, haberi vardı, o yaptırdı falan derse işverenin kusuru oluyor mu? Orada sorunun geliş şekline göre vereceğimiz cevap değişiyor. Geleceğim oraya Mutalip. Anladın mı?
Anladım hocam.
Tamam Merve. Yani biz kural olarak şunu söylüyoruz.
Tamam hocam.
Evet, işçinin haksız rekabet fiili işlemesi durumunda işverene tazminat açılmaz. Ama soru kurgusu bana işverenin kusurlu olduğu bir senaryoya gelirse o zaman kusuru vardır, ona da açarım. Yani orada şuna dikkat et. Kusur olup olmamasına dikkat et. Ola ki gelirse. Mutalip, meslek odaları, mesleki birlikler, tüketici dernekleri ile ilgili bunlar haksız rekabet davalarının tarafı olabilirler, dava açabilirler. Sadece tazminat davası açamıyorlar. Tazminat davasını açmama sebepleri ise mesela diyelim ki ben tacirim, ticaret odasına kaydım var. Haksız rekabete uğrayan benim, bireysel menfaati zedelenen benim, zarar gören benim. Ben tazminat davası açabilirim. Ama benim üyesi olduğum ticaret odası kendisi bir zarar görmemiştir. Tazminat açamaz ama diğer davaları açabilir. Zaman aşımı rekabet yasağında Adi şirket sözleşmesinden kaynaklanıyorsa 5 yıldır. Ama onun dışındaki rekabet yasağında 3 ay ve 1 yıl, 3 ay ve 1 yıl,
1 ay 3 ay. Ha, 3 ay 1 yıl.
3 ay bir yıl değil mi?
Tamam, pardon.
rekabet yasağı 3 ay ve 1 yıl. Haksız rekabette ise 1
Bir yıl 3 yıl.
1 yıl 3 yıl.
yıl ve 3 yıl.
Evet.
Oldu. Geçelim mi? Defterler. Arkadaşlar defterlerle ilgili şunları bilin. Türkçe tutulur. Türk parası cinsinden tutulur. Öngörülen en az bilgi ve tarih sırasına göre işlemlerin kaydedilmesi gerekir. Tacir birden çok işletmesi varsa her biri için ayrı ayrı defter tutmak durumundadır. Hukuksal açıdan bizzat kendisi tutar. Buraya dikkat edin. Hukuksal açıdan bizzat kendisi tutar ama fiilen kendisi tutmak zorunda değildir. Yardımcılarına fiilen tutturabilir. Ama hukuki yükümlülük kime aittir? Tacirin kendisine aittir.
Kendisine.
Tacirler rekabet, haksız rekabette zaman aşımı 1 yıl ve 3 yıl Semra. Fiilin öğrenilmesinden itibaren 1 yıl ve her durumda fiilin işlenmesinden itibaren 3 yılda zaman aşımına uğrar. Hatta eğer fiil ceza kanununa göre suç oluşturuyorsa ve kanunda onun için daha uzun bir zaman aşımı süresi varsa o da uygulanır. Ama 1 yıl 3 yıl. Neyse. Tacirler, tacir sayılanlar, tacir gibi sorumlu olanlar, donatma iştiraki, bunlar teoride defter tutma yükümlülüğü altında olan kimselerdir. Tacir sıfatının doğmasıyla başlar, tacir sıfatının yitirilmesiyle defter tutma yükümlülüğü sona erer. Ama tacir sıfatı sona ermesine rağmen saklama yükümlülüğü devam eder. Saklama süresi Türk Ticaret Kanunu'na göre kaç yıldı?
10.
10.
10 yıl. Ne zaman başlıyor bu 10 yıllık süre?
Defter tasdiki mi?
Son kaydın yapıldığı yılı izleyen yılın başından itibaren ya da son kaydın yapıldığı yılın sonundan itibaren diyoruz.
Yapıldığı yılın sonundan itibaren.
Aynı kapıya çıkıyor. Mesela bugün dolduysa defter 10 yıllık süre ne zaman başlar?
1 Ocak 2021.
1 Ocak. Aynen 1 Ocak 2021'de başlıyor. Tamam mıyız? Kapanış onaylarını bilelim. Yevmiye defterinin kapanışı 6. ayın sonuna kadar. Faaliyet dönemi sonunu izleyen 6. ayın sonuna kadar. Yönetim kurulu karar defteri ise faaliyet dönemi sonunu izleyen 1. ayın sonuna kadar kapanış tasdiğinin yapılması gerekir. Burada muhasebe ile ilgili olan defterler, aynı şekilde yönetim kurulu karar defteri, bunlar İzleyen faaliyet döneminde de kullanılacaklarsa kullanılacakları faaliyet döneminden önceki ayın sonuna kadar tasdik edilmeleri gerekir. Mesela ben defteri kullandım bu yıl içinde, defterim dolmadı. 2021'de de kullanmak istiyorsam ve benim hesap dönemim Ocak ayıyla başlıyorsa aralığın sonuna kadar benim ne yapmam lazım? Tasdik yapmam lazım. Fakat genel kurul toplantı müzakere defteriyle pay defteri bu iki defterde dönemsellik karakteri olmadığı için yeterli sayfaları varsa izleyen faaliyet dönemi için tasdik etmeden de ne yapabilirim? Kullanabilirim. Tacir öldüyse defterleri kim saklar?
Mirasçıları.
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 Peki tacir ticareti terk etmişse defterleri kim saklar?
Kendisi.
Kendisi.
Kendisi. Yine ticarete devam ediyorsa kendisi saklar. Mirasın resmi tasfiyesi ve tüzel kişiliğin sona ermesinde de mahkeme saklar.
Hukuk.
Zayi belgesinin alınma süresi kaç gündür?
15.
15 gün.
15 gün.
15 gün. Hangi mahkemeden alıyoruz?
Ticaret Mahkemesi.
Asliye Ticaret.
Evet.
Ticaret Mahkemesi. Güzel. Bu 15 günlük süre ne zaman başlıyor?
Öğrenmeden itibaren.
Ziyan öğrenmesinden itibaren.
Öğrenmeden itibaren başlıyor.
Ziyan öğrenmesi.
Güzel. Unutma yani mesela deprem oldu, sel oldu, o sel ya da deprem olduğu andan itibaren değil, biz defterlerin ziyaa uğradığını öğrendiğimiz andan itibaren başlar 15 günlük süre. Miras, mal ortaklığı ve şirketin tasfiyesiyle ilgili bir anlaşmazlık varsa defterlerin tamamı mahkemeye teslim edilir. Ama bunun dışındaki anlaşmazlıklarda sadece anlaşmazlık konusu hususlar mahkemeye ibraz edilir. Tacir defterleri usulüne uygun tutmuşsa, ne demek usulüne uygun tutması? Kayıtların birbirini doğrulaması, açılış ve kapanışlarının süresinde yapılması, öngörülen en az bilgi ve tarih sırasına göre yapması, usulüne göre tutmuşsa hem lehine kayıtlar hem aleyhe kayıtlar dikkate alınır ama usulüne göre tutmamışsa sadece aleyhe kayıtlar dikkate alınır diyoruz.
Onaylatması.
Ticari defterlerle ilgili belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Çok fazla adli hakimliği çıkarın, çok fazla soru yoktur. Yani kurum sınavları da dahil olmak üzere çok fazla soru gelen bir başlık değil. Son yıllarda yeni yeni eşelemeye başladılar. Bu soru çıkmış soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da yapacak bir şey yok tabii şu saatten sonra. Defterlerle ilgili bir de şu delil niteliğini de söyleyip soruya dönelim. Arkadaşlar defterler lehe delil defterlerin lehe delil olması ve aleyhe delil olmasında şuna dikkat edin.
Her iki taraf tacirse ve uyuşmazlık her iki taraf için ticari nitelikte ise defterler delil olur. Unutmayın. Lehe delil olması meselesinde her iki taraf tacirse ve uyuşmazlık her iki taraf için ticari nitelikte ise defterler delil olur. Lehine delil olmasında bu koşula bağlı olarak defterler lehine delil olacak kişinin defterlerinin usulüne uygun olması, kayıtların birbirini doğrulaması ve iddiasının karşı tarafça çürütülmemiş olması halinde defterler kendisi lehine delil olur diyoruz. Sorumuza dönelim. Herhalde onunla ilgili de bir sorumuz vardı. Hangisi yanlıştır diye bakıyoruz. Şimdi Adana yanlışı arıyoruz. Ticari defterleri tutma yükümlülüğü işletmeyi ticaret siciline tescil ettirme yükümlülüğünün doğduğu andan itibaren başlar. Yevmiye defterinin kapanış tasdiki faaliyet döneminin sonunu izleyen 6.
Doğru.
aya kadar yapılmalıdır.
Doğru.
Doğru.
Tacirin ticari defterlerini son kaydın yapıldığı yılın sonundan itibaren 10 yıl boyunca saklama yükümlülüğü vardır.
Son kaydın yapıldı.
Evet, son kaydın yapıldığı yılın sonundan itibaren. Yani mesela burada yaptık 2020'nin sonundan, yani 2021'in başından itibaren. Birinin sonu diğerinin başı oluyor ya. Denizli Pay Defteri Yönetim Kurulu, Karar Defteri ve Genel Kurul toplantı ve müzakere defterini bütün tacirler tutmak zorundadır. Doğru muydu bu?
Ya, yanlış.
Yanlış. Yanlış.
Sadece tuzak.
Yalnız B ile ilgili düzeltme işte demiş ya, bir soruyu düzeltmedim, unutmuşum düzeltmeyi. B'de şunu diyoruz arkadaşlar. 6. ayın sonuna kadar yapılmalıdır. Tamam mıyız? Faaliyet dönemi sonunu izleyen 6. ayın sonuna kadar tasdiğinin yapılması gerekir. Denizli yanlış. Edirne'ye geliyorum. Fiziki ortamda veya elektronik ortamda tutulan ticari defterlerin nasıl tutulacağı, defterlere kayıt zamanı, onay, yenileme, açılış, kapanış onayları, buna ilişkin şekil ve esaslar Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı'nca müştereken çıkarılan tebliğ ile belirlenir. Ben sorularda bakanlıkların adlarını değiştirmedim. Kanunda değiştirilmediği için değiştirmedim. Haberiniz olsun. Oldu mu? Geçelim mi? Sorusu olan var mı?
Geçelim hocam.
Defterlerin sahibi lehine delil olarak kabul edilebilmesi için aranan, ha bu çıkmış soruydu, pardon, çıkmış soru buydu. Hangisi bu şartlardan biri değildir lehe delil olmasının? Taraflardan her ikisinin de defter tutma yükümlülüğüne tabi olması, ticari defterlerin açılış ve kapanış onaylarının usulüne uygun yapılmış olması, kayıtların birbirini doğrulaması.
Doğru.
Bu kayıtların birbirini doğrulaması daha çok hangi iki defter için söz konusu oluyor?
Doğru. Doğru.
Yevmiye defteri ve
Yevmiye defteri ve büyük defter.
büyük defter.
Aynen. Defter kayıtlarının eksiksiz ve usulüne uygun tutulmuş olması, defter kayıtlarının yanında diğer kesin delillerin de bulunması.
Doğru.
Defterlerin delil niteliği var arkadaşlar. Dolayısıyla hani bunun için ayrıca başka bir kesin delile ihtiyacımız yok. Tamam mıyız? Cevabımız Edirne. Bu iki defa, üç defa gelen bir soru, sadece bu cevap olan seçenekle oynuyorlar, değiştiriyorlar. Genelde diğerleri üç aşağı beş yukarı aynı seçenek olur. Sorusu olan var mı?
Her iki tarafta tacir olmak zorundadır deseydi
Yine doğru olurdu.
o da doğru.
Tabii. Zaten burada Adana'da biraz ona vurgu var.
Tamam.
Hani onu biraz yuvarlayarak söylemiş. Usul hukukunda silahların eşitliği diye bir şey var. Birinin delil olarak getirebildiğini diğeri de getirebilmelidir. Mesela şöyle, taraflardan biri tacir ya da taraflardan birinin defter tutma yükümlülüğü var ama diğerinin yok. Kural olarak burada defterler delil olmaz. Ama defteri olmayan ya da defter tutma yükümlülüğü olmayan kişi mahkemede dese ki hakim bey, hakim hanım, hakime hanım, ben karşı tarafın defterlerinin içeriğini kabul ediyorum, getirsin sunsun derse o zaman getirebilir. Yoksa onun dışında taraflardan birinin tacir olması ya da birinin defter tutma yükümlülüğüne tabi olması durumunda defterler sahibi lehine delil olmaz. Oldu mu? Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet hocam.
Geçelim mi?
Geçelim.
Tamam. Cari hesap sözleşmesi. Ya cari hesap çok fazla sorusu olan bir konu değil. Ben iki tane soru koydum. İki mi? Üç mü? İki tane koymuşum. Tamam. İki tane sorumuz var burada. Hangi kanunda düzenlenmiştir cari hesap?
Ticaret
Ticaret Kanunu.
Ticaret Kanunu.
Kanunu.
Kanunu. Cari hesap sözleşmesinin yazılı yapılması geçerlilik şartıdır. Yazılı yapılmazsa geçerli değildir. Cari hesap sözleşmesiyle ilgili işler ticari iştir. Cari hesap sözleşmesinden doğan davalar ticari davadır, mutlak ticari davadır. Taraflarının tacir olması şart değildir, zorunlu değildir ama bunun bir istisnası vardı. Geçen hafta konuştuk diye hatırlıyorum.
Bileşik faiz.
Bileşik faiz istenebilmesi için tarafların tacir olması şartı var ama onun dışında böyle bir zorunluluk yok.
Bileşik faiz.
Özel bir takas rejimidir. Yani karşılıklı birbirinden alacaklı olan tarafların bu birbirlerinden olan alacaklarını istemekten vazgeçip alacak ve borç şeklinde kaydettikleri hesaba cari hesap. Bunun için yaptıkları sözleşmeye de biz cari hesap sözleşmesi diyoruz. Takas rejimi olduğu için de para yazabiliriz. Aynı cins misli şeyleri de cari hesaba yazabiliyoruz.
Hangisi yanlıştır?
Zaman aşımı işlemez.
Zaman aşımı, onu da söyleyelim. Cari hesaba kaydettiğimiz alacaklarla ilgili zaman aşımı işlemiyor. Ama bu zaman aşımı işlemiyordan kastımız şu. Cari hesap sözleşmesi devam ettiği süre zarfında zaman aşımı işlemez. Yine cari hesap bölünemez olduğu için cari hesaba kaydettiğimiz alacakları oradan çıkarıp üçüncü kişilere devredemiyoruz. Onun dışında yine hani cari hesaptaki alacaklardan herhangi biri diğerlerinden bağımsız olarak hacze, diğerlerinden bağımsız olarak işte devre ya da benzeri bir işleme konu olamaz diyoruz. Zaman aşımı var cari hesapta, 5 yıllık zaman aşımı süresi var. O da cari hesap sözleşmesi bittikten sonra başlıyor 5 yıllık zaman aşımı süresi. Ama anlaşma devam ettiği sürece kaydettiğimiz alacaklar ne zaman aşımına uğrar ne de temerrüde düşer, temerrüde uğrar. Yani mesela belirsiz süreli bir cari hesap sözleşmesi yaptık, sürüyor. Tutup da taraflardan biri diğerine diyemez ya sen 3 yıldır ödemiyorsun bana bir şey. Zaten cari hesap nakit akışını ortadan kaldıran bir sözleşmedir. O yüzden temerrüt de olmaz, zaman aşımı da olmaz. Yanlışa geliyor. Cari hesap sözleşmesinin geçerli olabilmesi için yazılı yapılması gerekir. Doğru mudur?
Doğru.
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 Cari hesabın taraflarının tacir olması zorunlu değildir.
Doğru.
Doğru. Cari hesap sözleşmesinden doğan davalar mutlak ticari dava olarak ticaret mahkemesinde görülür.
Doğru.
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 Cari hesap sözleşmesinden doğan işlerin ticari iş sayılabilmesi için taraflarının tacir olması zorunludur.
Hayır, zaten
Hayır.
Yanlış.
ticari iştir cari hesap.
Zaten TTK'da düzenlendiği için ticari iştir. Cevabımız Denizli. Konusu para ve aynı cins misli şeyler olabilir. Geldik son sorumuza. Yukarıdakilerden hangilerinin cari hesaba geçirilmesi mümkün değildir? Arkadaşlar, cari hesaba muaccel alacakları kaydediyoruz. Takası mümkün olan muaccel alacaklar yazılır. Kural budur. Bunun için yapılır. Sözleşme yapıldıktan sonra doğan alacaklar için biz bir cari hesap sözleşmesi yapıyoruz. Ancak burada şarta bağlı olarak yazılabilecek kalemler var ve hiçbir koşulda yazılamayacak kalemler var. Önce birincisini söyleyelim. Sözleşmeden önce doğmuş alacaklar ve müeccel alacaklar. Bunlar kural olarak yazılmıyorlar. Ama taraflar anlaşmaya hüküm koyarak sözleşmeden önce doğmuş alacakları ve müeccel alacakları da cari hesaba yazabilirler. Anlaşıldı mı burası?
Cari hesap müeccel alacaklar ve sözleşmeden önce doğmuş alacaklar için yapılmaz. Ama taraflar şöyle anlaşabilirler. Ya hazır biz bir cari hesap sözleşmesi yaptık. Bu sözleşmeden önce doğan alacakları ve müeccel alacakları da yazalım derlerse yazılır. Kambiyo senetleri onlar da vadesinde eğer tahsil edilirlerse cari hesapta tutulurlar. Tahsil edilmezse cari hesaptan çıkarılıp sahibine iade edilir. Peki cari hesaba hiçbir koşulda yazamayacağımız şeyler nelerdir? Takas edilemeyen, takası mümkün olmayan mesela nafaka gibi, işçi alacağı, kamu alacağı gibi alacaklar cari hesaba yazılmaz. Hiçbir koşulda yazamayız. İkincisi, belli bir yere sarf edilmek için bırakılan mal ya da paralar da yazılmaz. Mesela diyelim ki müvekkil tacir acenteye reklam masrafı için belli bir miktar para bırakmışsa tutup da bunu cari hesaba yazamaz. Çünkü belli bir yere sarf edilmek için bırakılmıştır ya da birine verilmek için bırakılmıştır. Bu amaçla bırakılan mal ya da paralar cari hesaba yazılamazlar, yazılmaları mümkün değildir. Burayla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı seçeneklere geçmeden önce? Geçiyorum o zaman. Hangilerinin geçirilmesi mümkün değil bu durumda? Bir yazılır. Zaten onun için yapıyoruz. Takası mümkün olmayan alacakları yazmıyoruz, yazamıyoruz, yazmamız mümkün değil. Tahsil kabiliyeti olan kambiyo senetleri yazılır. Müeccel alacaklar sözleşmede hüküm varsa yazılır. Ama belli bir yere sarf edilmek üzere emre amade tutulan para ya da mallardan doğan alacakları yazmıyoruz. Cevabımız ne oldu bu durumda? Edirne.
Edirne.
Sormak istediğiniz bir şey var mı? Açmamı istediğiniz, hocam şurayı da anlatın ticari işletmede dediğiniz bir şey, bir yer, bir konu, bir başlık var mı? İyi o zaman. Bugün burada bırakalım. Ne dersiniz?
Olur hocam.
Tamam.
Olur hocam.
Size attığım ticari işletme sorularını çözün, çözemediklerinizi atın gruba ya da bana atın. Onlara dönerim. Ben bugün ya da yarın size şirketler sorusu atacağım. Önümüzdeki haftaya kadar
Hocam o 106 sorulu kısım hepsi ticari işletme değil mi?
hepsi ticari işletme Atakan.
Teşekkür ederim.
Ben 130'a yakın bir şirketler sorusu da atacağım bu hafta size. Son haftada kıymetli evraklar sorularına bırakacağız. Ama derse kadar çözerseniz en azından çözemediğiniz sorularla ilgili de hani konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim sabrınız için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam.
Haftaya görüşürüz.
Biz teşekkür ederiz hocam.